Mutfakta Sağlık Sırları programımıza hoş geldiniz. %100 yerli Arabica Coffee House'un destekleriyle programımızı sunuyorum. Dünya güzeli, harika bir konuğum yanımda. Emanet dizisiyle çok yakından tanıdığınız hem sunucu, hem de oyuncu, hem haberci, hem de sunucu. Bir zamanlar Survivor'daydı, psikoterapist kendisi. Hoş geldiniz Aycan Hanım, Bahar Feyzan, Melih Özkay'ı, Semra Güzel'i, İpek Arkan'ı, Fatih Bank'ı davet ederek programıma başlamak istiyorum.
Şöyle bir göbeğim var.
Davul gibi şişen göbeğimizi indirecek.
Gitti.
Gitti. Zerdeçallı kürümüzü uygulayacağız.
Sürekli rüyanızda yemek yediğinizi görüyorsunuz.
Ben temiz beslenirsem çok mutlu oluyorum.
Beslenmenin ruh sağlığı üzerine etkilerini konuşacağız.
Bakmamız gereken 3 nokta olduğunu düşünüyorum.
Ve ben o laneti bozmaya çalışıyorum.
Ben Almanya Hamburg'dan geliyorum.
Ya benim dönüm noktam bir sefer.
Göbek yağlarında etkili güzel bir çay tarifi yapacağız. Tadı da çok lezzetli. Biz birlikte maydanoz yiyeceğiz. Görüyorsunuz. <laughs> Ben dilim
Aa, mutlu seneler demiş.
Yani aslında bir kahve çekirdeğinin türü Arabica.
En kalitelisi.
Arabica Coffee House'a desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Her hafta yeni tariflerle hem zayıflayacağız, hem sağlık tariflerle bedenimize sağlık katmaya devam edeceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve sevdiklerinize bu videoyu göndermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.